Biz teşekkür ediyoruz efendim, biz.
Bu ne heyecandır, bu ne heyecandır, bu ne heyecandır.
Altı ay evvel çıktı efendim, altı ay evvel.
Altı ay evvel ilk programa.
İlk program altı ay olmuş bak.
Evet, nasıl çabuk geçmiş ya.
Altı ay, ben altı aydır İstanbul'dayım öyle demek ki yani buna buna.
İzmir'e gitmiyorsun.
Yok, gidip geliyorum arada.
İyi yapıyorsun.
Gittim geldim, biraz üşüttüm. Biraz üşüttüm.
Çok iyi gördüm seni. Allah korusun, kendine dikkat et.
Allah razı olsun. Sen zayıflamış mısın?
Biraz zayıfladım galiba.
Her taraftan zayıflamışsın, söyleyeyim sana.
<laughs> Pilates yapıyorum efendim.
Ne yapıyorsun?
O pilates.
Pilates abi, spor.
<laughs>
Allah Allah. İyi söyledin ha.
Yok. <laughs>
Ama
Ama bir topun üstüne biniyorlar, yuvarlanıp duruyorlar ha, öyle bir şey.
topun üstüne.
<laughs> Yo ama çok faydalı gerçekten, öyle bir şeymiş yani.
Tabii.
Ben biz yapamıyoruz. Sen yapıyor musun?
Yok canım, biz yapamayız.
Hayır, sen spor yapıyorsun hocam.
Ya erkekler
Ya Erkan.
Pilates olur.
yapmıyor genelde. Bayanlar yapıyor zaten değil mi pilates?
Erkan Allah aşkına sen de tüy gibi olmasın ha. Kaç kilosun?
Ben abi yetmiş sekiz kiloyum.
Ben Erkan abiye doğru gidiyorum.
Ben de zayıflatan Şulem. İkimiz birlikte sabah kahvaltımıza bak. İki dilim peynir, dört tane zeytin,
Ha. Ha.
Abi hiç yakıştı mı ya?
bir tane ceviz, bir tane kırmızı isot var var.
İsot? Ha <laughs> tamam.
İsotsuz olmaz.
Korktum.
Lahmacun.
Yok, lahmacun mahmacun bitti, hak getire.
<laughs> Eyvah eyvah.
Allah Allah.
Yemediğimi yedirmem, ben başkasına yediriyorum.
Ay canım benim.
Hele bak bu hale düşecek adam mıyım ben? Sabah sabah o ciğer miger hepsi, hepsi gitti hepsi.
Ciğer.
Vallahi sabah ciğer on numaradır yani. Var ya.
Beşte altıda yiyorlarmış abi.
Doğru. Sabah dokuzda gittim bulamazsın.
Tabii. Yok, dokuzda ya beşte açılan dükkan vardır Diyarbakır'da, yedi buçukta kapanır. Git bulamazsın yani.
Sabaha karşı.
Sabah.
Kahvaltı.
Kahvaltı için yani.
Ya ciğer denen şey var. Şu eti geçti ciğer. Etten pahalı.
Ya biz mesela akşamdan kalmış çiğ,
Vallahi pahalı. Metin, Metin Cantemir olsa şunun hesabı yapmıştı. Et, bu, et bu kadar, ciğer bu kadar diye.
akşamdan kalmış çiğ köfteyi de, çiğ köfte şişer ya sabaha. Onu böyle İbrahim abiyle demin konuştuk, böyle bastırırlar biz de böyle. Onu biraz böyle hani biraz daha böyle.
Yağda kızartırsın, çıtır çıtır ye.
Sonra yağda kızartırsın onu. Şu çıtır çıtır yersin sabah.
Benim için çiğ köfte etli olur. Yani etsiz çiğ köfteye çiğ köfte demiyorum ben yani.
Evet öyle olur. Yok.
Etli çiğ yoğurdun mu anında yiyeceksin.
Civcivler yiyor yani. Civciv gibi şişiyorsun, bulgur yiyorsun diğerinde.